Selamlar arkadaşlar. Şu an yanımda Yaprak arkadaşımız var.
Merhaba.
Ben Deniz. Merhaba.
Halkımıza bugün sorular soracağız. Çok farklı yanıtlar alacağız.
Evet, buyurun.
Aynen.
Alacağız değil mi?
Alacağız. Umuyorum.
O zaman soru sormaya başlayalım. Merhaba.
Merhaba.
Eski sevgilinize ne demek istersiniz?
Karşıma bir daha çıkma sakın demek isterdim.
Bu şarkı ona gelsin mi?
Gelsin.
İyi dinleyin, gelsin.
Karşıma bir daha çıkma sakın. Bence bu asrın hatası olur.
Umarım karşınıza çıkmaz.
Umarım.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler. Eski sevgilinize buradan vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Seni özlemiyorum. Aldattın beni. Çok kötü birisin. Unutmayacağım bana yaptığını.
Yaşattığını yaşamasını diliyor musunuz?
Diliyorum tabii. Allah hiçbir zaman yaşattığını yaşamadan ölmemeni diliyorum.
Amin diyoruz biz de. Son bir sorumuz daha var. Bu hayatta neyi affetmezsiniz?
Neyi affetmem? Kandırılmayı, hırsızlığı, bir de aldatılmak.
Doğru.
Bunlar.
Bu hayatta duyduğunuz en tuhaf isim nedir?
En tuhaf isim Asrın.
Asrın. Bence güzel bir isim. Çok teşekkür ederim.
Ben Tamam.
Sağ olun. Hoşçakalın.
Ne diyeyim abi?
İstediğini diyebilirsin. Merhaba.
Merhaba abi.
Eski sevgilinize ne demek istersiniz?
Kendisini iyi sevsin yani. Evet var abi. Eski sevgilim vardı.
Var mı eski sevgilisi ya?
Var ya.
Bir şarkı yollasanız hangi şarkıyı yollarsınız?
Yok abi, şarkı bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
O kadar
Mesela kimi İsmail Yaka'dan Allah belasını versin diye şarkı yollarsın.
Yok abi, öyle şey yok.
Anladım.
Yine selam söylüyorum yani ona.
Anladım.
Evet.
Peki, teşekkürler.
Teşekkürler abi.
Merhaba.
Eski sevgilinize ne demek istersiniz?
Allah belasını versin.
Ya siz bir şarkı yollasanız?
Yok, yorum yapmak Yok, hiç yorum yapmak
Anladım. Peki, teşekkürler. Merhaba.
Merhaba.
Eski sevgilinize ne demek istersiniz?
Yani çok tuhaf bir soru. Ne demek isterim?
Bir şarkı da yollayabilirsiniz. İsmail Yaka'dan Allah belasını versin. <laughs>
Hayır canım. <laughs> Herkesin Allah gönlüne göre versin. Mutluluklar dilerim. Ne diyebilirim?
Anladım. Peki inşallah siz de mutlu olursunuz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler.
Rica ederim. İyi günler.
Merhaba, bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Eski sevgilinize ne demek isterdiniz?
Benim sevgilim olmadı ki.
Teşekkür ederim.
Merhaba.
Eski sevgili ne demek istersin?
Siktir olup gitsin ya. Yeter artık.
Anladım.
Çekemeyiz.
Anladım. Mutluluklar dilerim size.
Eski sevgilinize ne söylemek istersiniz buradan?
<laughs> Bir şey söylemek istemiyorum. Kendi yoluna baksın yeter.
Tamam, teşekkür ederim.
Tamam. Hadi. Merhaba. Eski sevgilinize ne demek isterdiniz?
Eski sevgilim yok.
Olur mu? Merhaba.
Soru ne?
Hem ya eski sevgilinize ne demek isterdiniz?
Ay hiçbir şey demek istemem.
Peki neden?
Yani gerek yok.
Ya haklısınız.
Sorabilir miyim? Buradan eski sevgilinize söylemek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Şu an ilişkim var. Eski sevgilime bir şey söylersem sanki birazcık şey olacak gibi.
Peki bu hayatta neyi affetmezsiniz?
Aldatılmaya olabilir.
Başka?
Başka bir şey yok. Genelde şey bir insanım, barışçıl bir insanım.
Eski sevgilinize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben sevgili yapmıyorum.
Duyduğunuz en tuhaf isim nedir?
Duyduğum en tuhaf isim. Bilmiyorum. Hepsi normal.
Evet. Çok teşekkür ederim. İyi günler.
Merhaba.
Merhaba.
Eski sevgiliye ne demek istersiniz?
Eski sevgilim yok.
Böyle eski bir düşmanlığını size yanlış yapan bir insana ne dersiniz?
Yok, bana yanlış yapmıyorlar genelde.
Anladım.
Doğru insan olduğumdan dolayı.
Size bir tane daha sorayım. Neyi affetmezsiniz?
Hayatımda bir insanın ikinci yeri yoktur.
Anladım. Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bir soru. Eski sevgilinize buradan ne söylemek istersiniz?
Eskide kaldığını.
Teşekkürler, sağ olun.
Merhaba, kısa bir soru soracağız. Olur mu? Olur. Eski sevgilinize ne demek isterdiniz?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey.
Yani çünkü şu an hiçbir şeyim yok. Çünkü şu an bir kız arkadaşım var, ona saygısızlık olur.
Aynen, teşekkür ederim.
O zaman size şey sorayım. Neyi affetmezsiniz diyelim ya. Aynen. Kamera tutsana. Neyi affetmezsiniz?
Neyi affetmezsiniz peki?
Yani yalan söylenmesini diyebilirim.
Teşekkür ederim katıldığınız için.
Tek bir soru, tek bir cevap. Buradan eski sevgilinize ne söylemek istersiniz?
Bir şey söylemek istemiyorum.
İyi günler. Eski sevgilinize buradan söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Vallahi aklıma gelmedi şu an. Hayatta başarılar. Ne diyeyim?
Son bir sorumuz daha var. Bu hayatta neyi affetmezsiniz?
Hiç öyle bir şey yaşamadım ya. Bir şey de bilemedim şimdi. Söyleyemeyeceğim.
Duyduğunuz en tuhaf isim nedir? Gelmiyor değil mi?
Gelmedi aklıma, evet.
Abdülrezzaklar var, Dursunlar var, değiş değiş.
Olabilir, onlar olabilir, evet. <laughs> Benden çıkmayacak, kusura bakmayın.
Çok teşekkür ederim. İyi günler.
Kolay gelsin.